Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı videosunu biraz sonra izleyeceksiniz. Yapımı kolay ve basit. Sıralı halde yapılan bir örgü modeli. Modelimizden hırka, yelek, kazak, bluz, bebek ürünleri birçok alanda kullanabileceğiniz çok güzel bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimizi 24 ilmek üzerine başlayacağım. Birer tane de kenar ilmeğim, 26 ilmek ördüm. Ben lastik üstüne başladım ama siz istediğiniz tarzda lastik uygulayabilirsiniz. Modelimiz 2 ilmek ve katlar üzerine yapılan bir model. Modelimizin öncelikle zeminini oluşturacağız. Burası modelimizin arka yüzü. Bu sıramızı ters olarak örüyoruz sıra sonuna kadar ve ilerliyoruz. Bu sıramızı ters öreceğiz. Modelimizin birinci sırasını ördük. Şimdi ikinci sırasını düz olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar düz örüyoruz modelimizi. Bu ikinci sıramız. Üçüncü sıramızdayız ve yine aynı şekilde ters olarak örüyoruz sıra sonuna kadar. Modelimizin ön yüzündeyiz ve dördüncü sıramızdayız. Bu sıramızı sıra sonuna kadar düz örüyoruz. Modelimizin arka sırasında yani 5. sırada modelimizi kurmaya başlayacağız. Bu sıramızı düz olarak ilerletiyoruz. Modelimizin arka sırasındayız, yani 5. sıradayız ve modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Modelimize ters yönünde model kurmaya başlıyoruz. 2 ilmeğimi bu şekilde alıyorum ama düz olarak öreceğiz. 2 ilmeğimin içinden bir başını doluyorum. Şişimden ilmeklerimi bırakmıyorum. 3. ilmeğimi aldım. 3 tane ilmek çıkarttık 2 ilmeğimden. Yine aynı şekilde 2 ilmeğimi bu şekilde alıyorum. Bir ilmeğimizi düz örüyorum. Başını doluyorum. 3. ilmeğimi bu şekilde alıyorum.
2 ilmeğimin içinden 3 tane ilmek çıkarttım. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. 2 3 2 ilmeğimin içinden 1 2 3 ilmek çıkarttım. Bu şekilde sıramızı ilerletiyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz ve 6. sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 3 ilmeğimin bu ortasındaki ilmeği örmeden şişime alıyorum. 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ortadaki ilmeğimi alıyorum. Örmeden şişime 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Aynı şekilde ilmeğimi alıyorum. 2 ilmeğimi birlikte örüyorum. Ortadaki ilmeğimizi alıyoruz. Şişimize örmeden 2 ilmeğimi örmeden alıyorum ve sıra sonuna kadar bu şekilde işlemimizi yapıyoruz.
Modelimizin arka sırasındayız. Tekrar model kurmak için, yani bir sonraki modeli kurmak için yine aynı şekilde sıramızı sıra sonuna kadar ters olarak öreceğiz. Modelimiz için zemin oluşturmaya başlıyoruz. Bu şekilde sıramızı ilerletiyoruz ters olarak. Modelimizin ön yüzündeyiz. Tekrar modelimizi kuracağımız için zemin oluşturuyoruz. Yine aynı şekilde ikinci sırasındayız. Bu sırayı sonuna kadar, sıra sonuna kadar düz olarak örüyoruz ve ilerletiyoruz. Modelimizin arka yüzündeyiz ve 3. sıradayız. Modelimizin kurulumu için zemin oluşturuyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıramı sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum ve ilerletiyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz ve tekrar model kurmak için 4. sıradayız. Zeminini oluşturmak için kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Modelimizi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Modelimizin arka sırasında tekrar modelimizi kurmaya başlayacağız. Bu sıramızı düz olarak örüyoruz ve ilerletiyoruz. Modelimizin arka sırasındayız ve 5. sıradayız. Modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmeğimin içinden bu şekilde şişimi alıyorum. 1, başını doluyorum. 2, 3. 2 ilmeğimizin içinden 3 tane ilmek çıkartıyoruz. Yine aynı şekilde 1, 2 ilmeklerimizi bırakmıyoruz. 3. ilmeğimizi de alıyoruz ve bırakıyoruz. Bu şekilde sıramızı ilerletiyoruz. Modelimizi ters yönünden kurmaya başlıyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz ve 6. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ortadaki ilmeğimizi ilmeğimin üstünden alıyorum. Örmeden alıyorum şişime. 2 ilmeğimi birlikte alıyorum. Aynı şekilde ikinci ilmeğimi şişime alıyorum örmeden. 2 ilmeğimi birlikte alıyorum. Sıramızı sıra sonuna kadar bu şekilde ilerletiyoruz. Düz olarak örüyorum 2 ilmeğimi.
Modelimizin sizlerle beraber iki tane örneğini çıkarttık. Modelimizin yapımı kolay ve basit ve hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Modelimiz 6 sırada bir kurulan bir model ve birbirini tekrar eden bir model. Modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz.